Merhabalar arkadaşlar, ben Betül. Videoma hoş geldiniz. Jüpiter ve Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Ee, evet, burç yorumlarına devam edeceğiz. Ee, Şubat ayı içerisinde neler olacak? Evet, sevgili terazilerle devam edeceğim. Ama öncesinde şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yurt dışındaydım. Bunu bilen arkadaşlarım biliyor. Ee, bütün kartlarımı, tripodumu, her şeyi götürdüm ama tripodum yolculuk esnasında valizde kırılmış. E, maalesef bir takım işte kötü imkanlarla çekmeye <laughs> çalıştım. E, ama maalesef hepsini yetiştiremedim. E, şu anda eski alanımda tekrar evimdeyim. E, artık devam edeceğim inşallah. E, Allah'ın izniyle. Evet, şimdi sevgili terazi burçları bakalım. E, Şubat ayı boyunca neler yaşayacak, neler yaşayabilir? Tabii ki bunlar kolektif açılım arkadaşlar, biliyorsunuz. Genel açılımlar yani. Bireysel bakımlar için, açılımlar için açıklamalar kısmında telefon numaram ve Instagram adresim var. Oralardan benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Tabii bu e, açılımı yükselen terazi, ay burcu terazi olan arkadaşlarım da dinleyebilir. Ters mi açmışım bu kartları? Evet, ters koymuşum sanırım. Ben de bu ters türs enerjisi var. O yüzden de mümkün mertebe kartları düz kullanmaya çalışıyorum. Enerjisini olumluya çevirmek için. Evet, şimdi bakalım. Terazi burcu arkadaşlarım. Sizleri Şubat ayında neler bekliyor? Bu arada sevgililer gününüz kutlu olsun eğer sevgiliniz var ise. Umarım güzel bir sevgililer günü geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Evet. O aynı yerde çıktı. Şimdi şöyle arkadaşlar, Şubat ayı başında stresten, sıkıntıdan, üzüntüden bir geri çekilme yaşamış olabilirsiniz. Biraz içinizi dinleme, biraz kendinizle baş başa kalma isteği içerisinde olmuş olabilirsiniz. Ve bunu zaten geleceğinizle alakalı bir karar ya da e, geleceğinizle ilgili bir takım beklentileriniz, bir takım hayallerinizle alakalı e, kendinizi bilinçli olarak ve aniden geri çekmiş olabilirsiniz. İnsanlardan soyutlanmış olabilirsiniz. Dediğim gibi bu stresin altında ben bu kadar insanla ya da bu kadar e, olayla uğraşmak istemiyorum ve ben artık kendimi dinlemek istiyorum dediğiniz ve geri çekilmek istediğiniz bir durum yaşanmış olabilir Şubat ayı başında.
E çünkü neden? E çünkü artık korkularınızla yüzleşmişsiniz. İşte atıyorum karşınızdaki insanlarla kötü durumlar içerisinde olduysanız bunlarla alakalı e, korkularınızla yüzleşmiş olabilirsiniz ve bu sessizliğe, bu geri çekilmeye, içe dönüşe ihtiyaç duymuş olabilirsiniz. Evet, bakın yalnız kalma ihtiyacı. Maddi manevi güçlü olduğunuzu görüyorum. Buradaki olay ne aslında biliyor musunuz? Artık umursamıyorsunuz yani. Artık umursamamayı öğrenmişsiniz ve bakın şurada iki tane kart var. O kadar güzel ki biri imparatoriçe, birisi imparator. Yani şuradaki olay şu aslında. Ben zaten Allah'la birim. Ben inançlı, ben verimli, akıllı biriyim diyorsunuz. Kadın olun, erkek olun hiç fark etmez. Buradaki cinsiyetlere takılmayın. Her ikisi de güçlü karakterlerdir bir kere her şeyden önce ve büyük arkana destesidir. Destede büyük arkana kartıdır. Şimdi buradaki olay, yaratıcıya da inanıyorum. Yani ilahi güç benim içimde. Ben kendime de inanıyorum. Kendime de güveniyorum. Asla bir başka macera ya da e, asla başka e, beni zor duruma düşürecek, zor durumda bırakacak e, durumlara girmek istemiyorum. Ve bu geri çekilme, bu korkularla yüzleşme, bir şekilde e, yalnız kalarak huzurlu olmayı başarabilmiş olabilirsiniz ki bu çok özel bir şeydir arkadaşlar. Bunu başaramayan bir sürü insan var. Evet, eğer bir evlilikse bu, eğer bir kutlamaysa, işte sözdür, nişandır, ailenizin, ailenizdeki en yakın kişi de olabilir, kardeşiniz olabilir, abiniz, ablanız olabilir. Bununla alakalı da bir durumdan bahsediyor. Gül kartı geldi. Ee, yani bir e, mevzunun bu konuyla da alakası olabilir. Aile içi bir problem de olabilir. Ama bunun e, düzeleceğine, tekrardan eski düzene geleceğini söyleyebilirim. Tekrardan aile içinde bir güç olacağını söyleyebilirim. Mevzunuz her neyse kendi hikayenize göre alın arkadaşlar. Senaryoda şu var: yüzleşme, ee, bir şeylerin farkında olma ve bu stresten uzak kalmaya çalışma, insanlardan kendinizi soyutlama, yalnız olarak bir, şey, bir şeylerin farkına vararak mutlu olma. Ve sonra tekrar hem ilahi güç olarak hem manevi güç olarak, içsel olarak da zaten bu moda gelmiş olmuşsunuz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ay sonunda da bir kutlamada yapılabilir bu konuyla alakalı. Yalnız olmayacaksınız ay sonunda sanki. Bakalım sevgili teraziler, Rumi size ne mesaj verecek Şubat ayı için?
Güneş verdi. Çok güzel. Bakın ayın sonu gerçekten güzel olacak inşallah bütünün hayrına. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur diyor. Ne kadar güzel. Yani siz aslında bir sonsuzluğun içindesiniz. Hepimiz bir sonsuzluğun içerisindeyiz. Ama e, sonsuzluktan kastım duygu sonsuz, aşk sonsuz, sevgi sonsuz, kötülükler de sonsuz tabii ki ama biz nerede bulunmak istiyorsak, nereye ait olmak istiyorsak bunun seçimini de biz yapıyoruz. Ve burada güneş diyor ki ruhun güneşi sonsuzdur. Siz ruhunuzun istediğini yapmaya devam ederseniz zaten bugünü de mutlu bir şekilde yaşayacağınızı söylüyor sevgili Rumi. Bakalım melek destemizden bir tane sevgili terazilere alalım, açalım, bakalım teraziler için ne söyleyecek? Melek kartım. Yükselmiş üstadlar, güçlü, sevecen ve bilge ruhani liderler seni kolluyor, sana yol gösteriyor dedi. Arkadaşlar iç sesinizi, ruhunuzu dinleyin. Bakın Rumi de bunu söyledi. Güneş size geliyor, kutlamalar, belki evlilik ama olumlu olan her şey size doğru akıyor. Siz yeter ki korunduğunuzu bilin, size doğru huzurun, e, mutluluğun geldiğini hissedin. İçsel olarak da bunu hissedin. Bakın yükselmiş üstadlar sizinle diyor. Size yol gösteriyor. Evet arkadaşlar, aldım kabul ettim diyorum. Gayet güzel bir açılımdı. Bütünün hayrına olsun. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.